Hey allihopa, ben Burju. İsveç'teki yaşantıma hoş geldiniz. Bugün e, İsveç'te gelecek beş yılın en çok e, ihtiyaç olan meslekleri, en kolay iş bulunan mesleklerinden bahsedeceğim. Bu videodaki amacım aslında e, mesela şu an Türkiye'de yaşayan gençlerin işte ne okuyacağına karar veremedi henüz. E, ve yurt dışında yaşama gibi bir aslında hali de var mesela, özellikle İsveç. E, belki bu liste onları karar verme kısmında yardımcı olabilir. Ona göre bir rota çizebilirler. Onun dışında yine İsveç'te yaşayan e, lise mezunu ve gelecekte hangi iş yapacağını karar veremeyenler için belki bir e, fikir olabilir. Sonrasında yine e, bu yetişkin eğitimleri nasıl oluyor, üniversite, e, meslek yüksekokullarındaki farklar nedir? Bunlardan da kısaca bahsedeceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. İzlemeye devam edin. Öncelikle biraz eğitimden bahsetmek istiyorum ki hemen hemen aklınızda böyle biraz bir şeyler belirsin. Bunun aynı zamanda anaokul versiyonu da yapacağım. O yüzden takipte kalın. Ee, öncelikle İsveç'te eğitim çok bence çok yönlü. Her şekilde, her kendi durumunuza, zamanınıza uyacak oldukça flexible bir eğitim sistemi var benim için. En azından yetişkin eğitim. Vuxenutbildning dediğimiz çok güzel kurslar var, gece okulları var, ondan sonra yarım zaman, tam zamanlı kurslar var, uzaktan eğitim var. Yani siz yeter ki okuyun İsveç'te. Hani e, yeter ki isteyin, bir şekilde onu halledebiliyorsunuz. Ben yine bu yetişkin eğitimdeki eksik kurslarımı, işte İsveççe üçü, İngilizce altıyı hem çalışarak hem de okuyarak tamamladım. Gerçekten sistem çok elverişli bu konuda. Bence İsveç'te yani, yani okunur yani sürekli okunacak bir ülke. Eğer okumayı seviyorsanız tabii. Folkhögskola'lar var. Onlardan biraz bahsedeyim. Folkhögskola'lar aslında biraz e, halk okulları gibi. Özel kurslar oluyor. Özel ilginizle seramik kursları oluyor, deri kursları oluyor. Onlara yönelik işte kurslar var. Aynı zamanda S F I bazı kurslar açanlar oluyor. Eğer ortaokul ve lise diplomanızı almadıysanız, hala eksik dersiniz varsa özel bu kursları da açabiliyorlar kendi bünyelerinde. Yine C S N dediğimiz öğrenci kredisine de başvurabiliyorsunuz. Sonrasında gelen yrkeshögskola'lar var. Yani meslek yüksekokulları. Burada da genelde sizden lise mezunu olmanızı istiyorlar ve bu doğrultuda bir meslek eğitimi alıyorsunuz. Elektrik teknikeri olur, aşçı olabilir. Bu tarz mesleklerin eğitimlerini alıyorsunuz orada. Ama siz hem ortaokuldan hem de liseden eksik dersleriniz var. Ne yapacaksınız? Önce Grundläggande dediğimiz ortaokul düzeyindeki eksik derslerinizi tamamlayacaksınız. O tamamladıktan sonra lise düzeyine geçeceksiniz. Burada yine eğer yirmi yaşından büyükseniz Komvux'a gidebiliyorsunuz. Komvux aslında belediyelerin yetişkin eğitimi için hazırladığı okul. Okullar. Burada S F I'de oluyor, Grundläggande Sats, her şey bir şekilde aslında dışarıdan tamamlama, açık öğretim gibi ya da örgün öğretim gibi dışarıdan tamamlıyorsunuz eğitiminizi. Her şeyi tamamladınız, işte lise diplomanızı, denkliğinizi aldınız. Ne yapacaksınız? Diyorsunuz ki ben artık üniversite okumak istiyorum. Yani e, daha iyi bir mesleğim olsun, iyi bir eğitim alayım istiyorsunuz. O zaman lisede denkliğinizi alıyorsunuz. Högskoleprovet'ten yine yüzde on beş puanınızı alıyorsunuz ve üniversitelere başvuruyorsunuz. Şimdi üniversitede ne istediğiniz önemli. Eğer bir sayısalcıysanız belki mühendislik, doktorluk gibi bölümlere daha yakınsınız ya da girme şansınız daha yüksek. Şimdi ben sözelci olduğum için eğer sayısal bölümler yani mühendislik gibi bölümü seçtiğim zaman benim sadece şu an mat birim varken onun üzerine mat iki yani matematik iki, üçü tamamlamam gerekiyor. Ne yapacağım? Komvux'a gideceğim. Okuyacağım. Bunları tamamlayacağım. Yani imkansız değil. Hani bizdeki gibi kesin ayrım, ay sen sayısalcısın, sen bunu seçemezsin, puanın düşer gibi bir şey yok. Her şey sizin elinizde. İsveç'te en çok ihtiyaç duyulan mesleklerine bakalım. Onlardan birincisi barmuşkalar. Barmuşkalar bildiğiniz üzere Türkiye'deki ebeler e, anlamına geliyor. Biliyorsunuz burada doğumları ebeler yaptırıyor, doktorlar değil. E, doğal olarak İsveç'in ebeye ihtiyacı var. E, mesela ebe olmak isteseydim ben nasıl olurdu? Benim gymnasiet yani lise denkliğim e, Samhällskunskap e, A, sonrasında e, matematik bir var ve birçok işte derslerim de var. Ama bende Naturkunskap A, B yok ama bu benden B istiyor. Ne yapacağım? B'ye tamamlamam gerekiyor. Komvux'a gideceğim, derslerimi tamamlayacağım ve Behörighet dediğimiz denkliğimi alacağım. Aynı zamanda matematik B istiyor. Ne yapacağım? Matematik A, A şu an sahibim. B okuyacağım. Oradan denkliğimi alacağım. Bu şekilde başvuracağım. Ha, tabii ki Högskola yani sınava girmek de bu şansınızı, üniversiteye girmek şansınızı da arttırıyor. Umarım beni az çok anlamışsınızdır. Hani direkt bir bölüme girmeden önce eksik derslerini tamamlamanızın önemli olduğunu. Sonrası gelen sivil injinör dediğimiz aslında sivil mühendisler, mühendislik alanları yine İsveç'te ihtiyaç duyulanlardan. Sonrasında förskollärare yani anaokulu öğretmenliği yine ihtiyaç duyulan meslekler arasında gerçekten büyük bir açık var. Çok fazla kişi dediğim gibi pek bu eğitime yanaşmıyor çünkü düşük maaş oranları ve tabii çocukları sevmek <laughs> gerekiyor öncesinde. Onun dışında yine meslek liseleri öğretmenleri, özellikle meslek öğretmenleri çok önemli. Atıyorum kaynak öğretmeni, e, tekstil öğretmeni, bu tarz şeylerde oldukça İsveç'te açıkta olan meslekler. Tabii artık söylememe gerek yok. Doktorluk ve diş doktorluğu oldukça yine ihtiyaç duyulan e, mesleklerden. Aslında yazılım, yazılımcı, yazılım geliştiricisi, bunlar da gerçekten İsveç'te böyle mumla aranan meslekler, böyle yani piyasada insan yok gibi neredeyse. Ee, o yüzden böyle kısa kısa böyle meslek okullarında kısa kurslar var. bir iki yılda mesela ne bileyim e, bir şekilde yazılım öğrenip bir yerden tutuyorsunuz işin içinde. Mesela bizim belki Türkiye'de yazılım üzerine okumanız gerekiyor ya da bilgisayar mühendisliği üzerine okumanız gerekiyor. Ama burada İsveç'te o kadar ihtiyaç var ki kısa kısa kurslarla bir şekilde o ihtiyacı gidermeye çalışıyorlar. Onun dışında psikologlar çok ihtiyaç var ve gerçekten bu İsveç'te depresyon videomu anlatırken Ee, orada eksik olan e, personel nedeniyle çok uzun süre e, sonraya verilen randevular, o randevularda kaybedilen hastalar, bunlar hala İsveç'te tartışma konusu. Hizmetlerden okuyup üzerine terapi eğitimi alıp bir şekilde terapist olabiliyorsun. Onun dışında sjuksköterskelar, İsveç'te gördüğünüz üzere sağlık sektörü resmen yani <laughs> ağlıyor. Gerçekten çok ihtiyaç var. Onun dışında sosyal sekreter dediğimiz aslında bu sosyonom eğitimiyle e, çalışan kişiler. Nedir sosyonomlar? Aslında bizdeki sosyal hizmetler uzmanı dediğimiz e, İsveç'te yaklaşık üç yıllık eğitimle e, sahip olacağınız meslekler. E, genelde bu kişiler çocuk e, esirgeme kurumlarından, işte belediyenin yaşlı bölümlerinden, okullardaki kuratör dediğimiz aslında sosyal danışman olarak ve sosyal sekreter olarak da belediyelerde çalışabilme alanları var. Yani oldukça geniş bir çalışma yelpazesi var İsveç'te ve doğal olarak da e, bu kişilere ihtiyaç var. I T uzmanı herhalde bilgisayar işiyle uğraşıp aç kalan yoktur herhalde. <laughs> O yüzden e, eğer benim şimdiki aklım olsaydı büyük ihtimal biraz bilgisayar üzerine yoğunlaşırdım. E, çünkü geleceğin mesleği de olarak e, bunlar sizin için belki az çok fikir olmuştur İsveç'teki gelecek mesleklere. Onun dışında bu yrkesutbildning, yani meslek eğitimleri ya da meslek yüksekokullarıyla bir şekilde iş bulacağınız ve gelecek beş yılda gerçekten aranan meslekler arasında olanlardan Byggnadsarbetare dediğimiz, aslında tam Türkçesini tam bulamadım ama yapı çalışanı ya da böyle inşaat çalışanı, bunlar da çok ihtiyaç var İsveç'te. Genelde Balkan ya da böyle Polonya üzerindeki şirketlerden ucuz işçi olarak geliyorlar buraya. Çünkü hem İsveç'te işçilik çok pahalı, hem fazla çalışan, ilgilenen yok bu bölümde. Yani genelde eğitimler her zaman açık bu konuda. Yani eğer bu kendinizi inşaat alanında eğitmek istiyorsanız her zaman bir açık kurs mutlaka bulacaksınız. Betonarbetare dediğimiz beton çalışanı diyeyim. Artık beton dökümü olabilir. Hani siz inşaatla ilgileniyorsanız daha iyi bilirsiniz. Daha sonra duvarcıya ihtiyaç var, boyacıya ihtiyaç var. Sonra e, otobüs, e, tramvay ve e, tren şoförlerine, makine istiyoruz biz Türkçe'de. Onlara da ihtiyaç var İsveç'te. Daha sonra elektrik teknikerleri de gerçekten aranan mesleklerden, çok fazla kurslar var görüyorum böyle. Ee, tabii elektrik teknikeri için belki biraz mat- matematik ya da fizik istiyor olabilirler. Ona bakmak lazım. Onun dışında yine aşçılara ihtiyaç var. Motorfordonsmekaniker, yani araba tamircisi, motor tamircisi, bu tarz teknik e, teknikerlere de ihtiyaç var. Onun dışında slaktare, yani kasap, öyle diyeyim, kasap gibi onlara da ihtiyaç var İsveç'in. Onun dışında träarbetare ve snickare, yani marangoza çok ihtiyaç var. İyi de para kazanıyor aslında marangozlar. Güzel bir iş eğer seviyorsanız. Onu da değerlendirebilirsiniz. Onun dışında undersköterskelar aslında hasta bakıcı dediğimiz hemşirenin bir altı çalışanlar. Bunlar da çok fazla, çok yaygın. Her belediyenin neredeyse yetişkin eğitimde bir undersköterska eğitimi var ya da dışarıdan okuyanlar çok fazla. İsveç'te çok aranan, özellikle yaz sezonlarında eleman arıyorlar yani İsveç'te. Onun dışında V V S Montere dedikleri sıhhi tesisat diyebileceğim Türkçesi.
Ee, bunu da gerçekten çok duydum. İsveç'e çok ihtiyaç varmış. İyi de para kazanılıyormuş. Ama herkes yapmıyormuş. Ee, gerçekten belki kuzenim de kendisi sıhhi tesisatçı. Onu belki <laughs> buraya getirip bir şirket açabiliriz birlikte. Ee, gerçekten ihtiyaç olan meslek gruplarından. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve kafanızda hemen hemen böyle hmm, belki olabilir diyebileceğiniz bir fikir edinmişsinizdir. Ee, eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hej då!